Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emme ba'd. Kardeşlerim, şeytan aleylane Hazreti Adem'e, Adem Aleyhisselam'a secde etmeyerek Rabbimize karşı geldiğinde Rabbimize dedi ya, ben senin doğru yolun üzerine oturacağım ve senin bütün kullarını bu yoldan saptıracağım demişti ya. Tabii ki Rabbimiz de dedi ki sen benim salih kullarım haricindekileri anca saptırabilirsin demişti. Şimdi kardeşler, şeytan bizim her halimizi, her durumumuzu bildiği için insana solundan ve sağından yaklaşır. Ne demek kardeşler? Ya günahlı yollardan sol taraftan yanaşır ve insana günah işlemesine vesile olacak böyle vesveseler verir. Ama bir de var ki bazı kullar Rablerine bağlanıp halis kul olmaya çalışan kullara da bu defa günahlı yollardan yaklaşamaz. Ne yapar bu defada? Sağ taraftan yaklaşır. Sanki onu dinde doğru işler yapıyormuş vesveseleri verir ve onu da oradan yanıltmaya çalışır. Bir insanın namaz kılıyorsa ve namazın şuuruna ermişse ona namaz kılma demez. Çünkü o kul artık namazdan vazgeçmeyeceği için o da ne yapar? Onu kıldığı namazın içini boşaltmak ister. Kıldığı namazın kabul olmaması için ona vesveseler verir kardeşler. Şeytan bütün kulların zaaflarından haberdar olduğu için insanın neye karşı zaafı varsa o zaafından yararlanarak o zaafından faydalanır kardeşler. İşte kimi insanın zaafı paradır, kiminin kadındır, kiminin kumardır. İşte çeşitli çeşitli şeylerdir. İşte şeytan da bunları bildiği için o zaaflarından faydalanarak oradan yaklaşır ve o insanı Allah'ın doğru yolundan saptırmaya çalışır. İşte bazı kullar da günahlı yollarda artık kendilerini günahlı yollara verdikleri için şeytan artık onlarla ilgilenmez. Çünkü neden? Zaten bunlar benim istediğim gibi günahlı yol, yollara bulaşmışlar ve oradan yürüyorlar diye artık onlarla ilgilenmeyi düşünmez. Zaten bunlar benim yolumda der. Bir de işte Allah'a kul olmaya çalışan insanlara artık yönelir. Hatta denilir ki şeytanın en çok uğraştığı ve en çok yoldan çıkarmaya çalıştığı insanlar din yolunda ileriye gitmiş alimlerdir. Bu ta Hazreti Adem'den Ta günümüze kadar devam eden bir olaydır. Yani şeytan meyvalı ağacı taşlar kardeşler. Boş olan bir şeye tenezzül bile etmez. Onun gayesi işte dini yaşamaya çalışan kullara ve hatta dini artık öğrenmiş, öğretmeye, öğretmeye başlayan din alimlerine yaklaşır kardeşler. İşte onlara yaklaşması nasıl olur? Sağdan yaklaşır onlara. Sanki onlara bu bunları bu şekilde yaptığında İslam'a faydası olacakmış gibi onlara sureti haktan görünür. Sureti haktan yaklaşır ve onları o alimliklerinde, o dini bilgilerinde yanlış şey söylemler yaptırır ve onları o şekilde ayaklarını kaydırmaya çalışır. İşte kardeşler, geçen haftalarda aynı bu şekilde bir şey yaşanmıştı. Adam bu şeyde hem mektepliler, akademisyenler, bir de bu yolda yani dini öğretilerde medreseliler, mektepliler ve medreseliler. İşte bu mekteplilerden akademisyen olan biri geçen haftalarda bu okumuş ve İlahiyat Fakültesinde dekan yardımcısı olmuş kardeşler. Fakat işte gelin görün ki felsefe bölümü, yani felsefe dalındaymış bu kardeş. Aslında zaten şöyle bir şey var kardeşler. Yani bir İslam memleketinde, bir İslam diyarında felsefe okutulmamalı. Zaten okullarda bile ders olmamalı. Felsefe insanın Allah'la arasını uzaklaştırmaya çalışan, kafa karıştıran, yani gençlerin kafasını karıştıran, Allah'la aralarını açan, çocukları, gençleri ateist olmaya yönlendiren bir olgudur bu felsefe. Neyse işte bu, bu kardeş de felsefeciymiş ama İlahiyat Fakültesinde dekan yardımcısı olmuş. Ve nasıl bir şey anlatıyor? Bunun ses kaydı var kardeşler. YouTube'a yazsanız, Hazreti Meryem'e hakaret diye yazsanız o videoyu görürsünüz. Ses kaydı, kendi ses kaydı var. Çocuklara anlatıyor. İşte diyor Hazreti İsa zamanında, Hazreti İsa Aleyhisselam zamanında bir kadın zina ediyor ve Yahudilere dönüp Hazreti İsa Aleyhisselam diyor ki sizin Tevrat'ta bunun diyor bu cezanın, bu suçun karşılığı nedir, cezası? Onlar da diyorlar ki rejim etmek. O zaman diyor çukur kazın, gömün. Kadını gömüyorlar. Diyor ki o zaman bunu diyor hiç günahı olmayanlar taşlasın. Bu sefer herkes ellerinden taşları atıyor. Tabii günahsız insan olur mu? Günahsız kul olur mu? Fakat bir de bakıyor ki bir kadın taş atıyor, sağından geçiyor taş. Bir taş atıyor, solundan geçiyor. Hazreti İsa Aleyhisselam diyor ki anacığım atma diyor. Meğersem o taşı atan Hazreti Meryem'miş onun anlatımına göre. Diyor ki anne diyor unutma diyor ben de küçükken sen bir yerlere gidiyordun. Kardeşler böyle bir rezillik, işte böyle bir rezillik olabilir mi? İşte İlahiyat Fakültesinde Dekan yardımcısı olacak kadar okumuş, bilgili bir insan ne oldu? İşte anlat, başta anlattığımız gibi şeytan ona sağ taraftan yaklaştı. Sureti haktan göründü, ona böyle bir şey anlattı. Ya nasıl böyle bir şey söylersin? Belki de benim, beni ve benim gibileri okutacak kadar bilgin var. Ama neye yarar sen şeytanın vesvesesine uy- uymuşsun kardeş. Ya Haz- Hazreti Meryem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennet hanımları üç tanedir dediği Hazreti Meryem, Hazreti Asiye, Hazreti Fatıma diye söylediği namus timsali, Kur'an-ı Kerim'de ayetlerde anlatılan, sen orada Allah'ın babasız bir çocuk meydana gelemeyeceğini anlatıyorsun sanki işte felsefeci e, aklıyla. Ama kardeşim sen babasız insan olamayacağını, olamayacağını aklın ermiyor da. E, Hazreti Adem'in ne annesi ne babası vardı kardeşim. Allah ol dedi mi olur, onu çamurdan yaratır, onu insan şekline getirir. Bunu aklına ermiyor mu? Profesör olmuşsun veya dekan yardımcısı olmuşsun. Nasıl olacak? Ve Kur'an-ı Kerim'de ayetler yok mu? Hazreti Meryem'e geliyor, Meryem suresinde anlatılıyor, Rabbimiz anlatıyor. Ona Cebrail aleyhisselam geldi. Senin Allah söyledi, senin bir evladın olacak. O da dedi bana nasıl bir insan eli değmediği halde benim nasıl evladım olacak? Yani ayet-i kerimeler var yani onun ne kadar namus timsali olduğu, ne kadar muhteşem bir namusa, bir ahlaka sahip olduğu Kur'an-ı Kerim'de Allah anlatırken sen nasıl böyle bir hakarette bulunursun? Ve kardeşler belki de bakın bu konuyu daha duymayanlarımız vardır. O bizim İslam'ı, İslam'a, yani çünkü İslam biliyorsunuz Hazreti Adem Aleyhisselam'dan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelen bütün peygamberlerin ortak anlatımı İslam'dı. Tevhiddi kardeşler. İşte yani bu adam burada Hazreti Meryem'e hakaret ederken, Kur'an-ı Kerim'e, Kur'an-ı Kerim'deki ayetlere karşı gelirken onun babasız bir evlat doğurduğu hakkında Kur'an-ı Kerim'e karşı hakaret edip karşı çıkarken kimimizin kaç kişinin haberi var bu olaydan? Hatta haberi yok veyahut da bir elektrik zammı, bir doğalgaz zammı kadar bile acaba bunu düşünebiliyoruz mu? Onu elektrik zammını kendimize dert ettiğimiz kadar bu adamın Hazreti Meryem'e hakaret etmesi bizi, bizi o kadar düşündürüyor mu kardeşler? İşte biz dinimize sahip çıkacağız. Böyle insanların Yaptığı hataları hemen dinimizi öğrenip anladığımız için bunun söylediği yanlıştır diyeceğiz ve ona belirli cevapları vereceğiz kardeşler. İşte o adam o adam gibi veya bunun gibilerine söyleseniz işte şu hadis uydurma, bu hadis uydurma derler ama kendileri Kur'an'a ve hakikate karşı böyle uydurma şeyler anlatırlar kardeşler. İşte insana dediğimiz gibi şeytan sağ taraftan sokulduğu zaman, sureti haktan göründüğü zaman insanı mahvediyor. Ne yapıyor? Bir alime, bir alime maksadını aşan sohbetler yaptırıyor. Mesela denir ki her doğruyu söylemek hakkındır ama her doğruyu her yerde söyleyemezsin. Onun bir vakti, zamanı, o koşulu vardır. O oluşmadığı zaman söylediğin şey boşa gider veyahut işte söylenen bir laf vardır ya, işte kaş yaparken, kaş çizerken göz çıkarmak diye. İşte bu oluyor kardeşler. Bir şeyleri yapayım derken bir şeyleri tamamen yıkmak var. İşte mesela maksadını aşan, işte şeytanın sureti haktan yaklaşıp anlattırılan şeyler vardır mesela. Aslında alim çok büyük bir alimdir. Bilgiye sahip alim bir kişi bile olsa mesela işte şeytanın verdiği, verdiği vesveseyle olmayacak maksadını aşan sohbetler yapabiliyor. Mesela bir konu daha vardır. Gerçi bu eski bir konu ama şimdi biz bu şeytanın sureti haktan yanaşıp da maksadını aşan insanlara sözler söylemesini anlattığımız için bunu bir örnek vermek için anlatıyorum kardeşler. De- demişlerdi ya işte Peygamber Efendimizin sümüğüne sümükü şerif diyebilir miyiz? İşte onu sümüğü aktığında sahabe-i kiram o sümüğü alırdı, üzerlerine başlarına sürerdi diye anlatılması veyahut işte cariyesi Peygamber Efendimizin idrarını alıp içmiş gibi böyle anlatımlar, bunları da bak internette e, sümükü şerif diye yazdığınızda bulabilirsiniz. Yani ben burada kalkıp da kimseye iftira atmak e, diye bir haddim, haddim değil zaten. Ve onları da ben hakaret olması veya küçümsemek için değil, konumuzla ilgili olduğu için bir örnek teşkil etsin diye. Çünkü kardeşler bunu bu şekilde anlattığımızda şimdiki yeni yeni yetişen nesil ateizme, deizme böyle akın akın koşarlarken böyle İslam'ı şeyler anlatılırsa o insan, o gençler daha çok İslamiyet'ten kaçmazlar mı? Şimdi gelelim kardeşler. Peygamber Efendimizin bir, bir adam geldi karşısına. Adam konuşurken titremeye başladı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de dediler ki Niçin böyle titriyorsun kardeşim? Ben ne bir kral ne de bir hükümdarım. Ben Kureyş'ten güneşte kurutulmuş et yiyen bir kadının oğluyum dedi. Yani bu İbn-i Mace'de geçen bir hadis-i şeriftir. Ya bu burada anlatmak istenen nedir kardeşim? Yani ben de bir insanım diyor. Tabii ki biz yollarına, onun yoluna kurban olalım Peygamber Efendimiz. Ama bütün peygamberler için Rabbimiz der ki onlar benim peygamberim, Resulüm ama kul, kuldur yani. Onu kulluk şeyinden daha yukarıya çıkaramayız. Bu te-, bu sefer tevhide, imana zarar getirir kardeşler. Bir hadis-i şerifte daha Buhari'de geçen olması gerekir. Diyor ki e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bana Allah'ın kulu deyiniz diyor hadis-i şerifte sallallahu aleyhi ve sellem. Ve kardeşler kelime-i şehadet getirirken de demiyoruz mu? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu demiyor muyuz kelime-i şehadette? İşte orada abduhu ve resuluhu ne demek kardeşler? Abduhu, Allah'ın kulu ve Resulü diyoruz. Yani orada kulu, kulu kelimesini kullanmak zorundayız. Demek ki buradan ortaya çıkan nedir? Peygamber Efendimiz tabii ki insanlığa gelmiş geçmiş en yüce, bizim hikmetli öğretmenimiz, bize dinimizi öğreten, biz onun yoluna kurban olalım. Bunu yani Allah'ın kulu demekle onu aşağılamak veya normal bir insan yerine koymaktan bahsetmiyoruz kardeşler. Ama Rabbimiz bunu böyle istiyor. Çünkü onu kulluktan daha üst makama çıkardığımız zaman artık tapmaya varıyor. Biz Allah'tan başkasına tapamayacağımızı zaten bize Peygamber Efendimiz öğretiyor kardeşler. Madem ki o bir peygamber ve Allah'ın kuludur, Allah'ın kulu olduğu için de her insanda olduğu gibi vücudundan insanın atık olan, işte sümük gibi, idrar gibi, büyük abdesti gibi buna benzer vücudundan insanın attığı bütün atıklar necistir kardeşler. Ve ben, ve bu necis olan şeyi o anlatımda işte sümüğü akıyormuş da sahabe-i kiram alıyormuş üstüne üstüne başı. Hayır. Bu peygamberden de peygamberlerden dahi çıksa atık, vücudundan atık olan her şey necistir. Ve Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde temizlik imandandır, imandandır diyecek ve her türlü mütevazılığı yapacak. Ben güneşte kurutulmuş et yiyen kadının oğluyum diyecek. Bana Allah'ın kulu deyin diyecek ve kalkacak sahabe-i kiramın kendi onun sümüğünün üzerine başına böyle bir şey müsaade etmez kardeşler. O Tevazu sahibi bir peygamberdi. Tevazu sahibi bir insandı. O bir meclise girdiğinde ayağa kalkmalarını istemezdi. Peygamber Efendimiz ne el öpmüştür ne el öptürmüştür kardeşler. Yani böyle bir mütevazilik yapan bir insanın öyle bir şey yapması mümkün değil. Sümüğünü üzerlerine başlarına sürüp cariyesini, idrarını içecek, böyle şey, böyle şeylere müsaade edecek bir insan değildir. Kurban olayım Peygamber Efendimiz'e. Böyle bir şey yoktur. Böyle bir şey de anlatıldığı zaman işte bu şeytanın suret, sureti haktan görünüp o insana çok alim de olsa, çok bilgili de olsa ona amacını aşan böyle kelimeler yaptırması ve bu kelimelerle bunu duyan şu zamanın gençliği kardeşler, e bu, bunları duyarsa zaten önlerinde her şeye özgürlük veren, her türlü günahı yapmalarına serbestlik veren, ateizm gibi, deizm gibi böyle şeyler varken e böyle şeyleri duyduğunda İslamiyet'ten daha çok uzaklaşmazlar mı? İşte bunun adına da kaş yaparken, kaş çizerken göz çıkarmak denmez mi kardeşler? Bunlar bir örnek teşkil etsin diye anlattım. Bu anlattığım kişilere karşı ne bir husumetim vardır, ne onlara bir saygısızlığım vardır. Onlar ben ve benim gibileri milyonlarcasını okutacak kadar bilgi sahipleridir. Onların bilgilerine saygımız vardır. Fakat işte burada bizim anlatmak istediğimiz hepimiz için geçerlidir. Biz şeytanın soldan gelişine veya sağdan gelişine aldanmayacağız ve onun bize sureti haktan bile görünse İslam adına yanlış şeyler söylemesi, söylememize, söyletmesine müsaade etmeyeceğiz kardeşler. Ve kardeşlerim, aslında bu mesele sabahlara kadar anlatsak daha birçok örneği var. Fakat bu kadarla ifa edelim inşallah. Bugünlük de bu kadar olsun. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke etubu ileyk. Ve ahuru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatü daimen ve ebeden kardeşler.
Oh.